Aferin benim kızıma. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Aferin benim kızıma. Ya, ya, hu, hu. <laughs> Ya, Bozo yetişemiyor mu bize? Bozo. Aferin benim kızıma. Hey, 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 hey. Aferin sana. Yavaş, tamam, yavaş. Şurada taşlar, taş var, taş var. Ayağına gelmesin, dur. Dur. Aferin benim kızıma. Aferin sana. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi maşallah uçuyor ya. <laughs> Yeter ki üstünde durabilin. <laughs> Maşallah benim kızıma. Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Bozo yine benimle geliyor. Arkadaşlar vallahi Bozo yetişemedi. Bozo arkada kaldı. <laughs> Arkadaşlar öyle bir geliyor ki hani anlatılmaz yaşanır. Gel, gel kızım. Gel. Ana. Kızını <laughs> geride kaldın. Değil mi? Arkadaşlar akşam yani daha doğrusu dünkü videomda biliyorsunuz panzer gelmişti ama haydut gelmemişti arkadaşlar. Haydutu akşam kaç tane köpekle boğuştuysa bakın. Kulak iptal olmuş. Ben dürzü işte bak buna ders oldu işte. Bir daha peşimden gidiyorsun, peşime geliyorsun oğlum. Gördün mü? Ya elin uşağı acımaz vallahi bak. Elin uşağı acımaz. Arkadaşlar buna bir tane köpek çökmemiştir %100. Birkaç tane köpek çökmüştür. Ya buradaki şuraya inip de ala köpek daldıysa şuradaki köpekler de buna girmiştir. Ya da davarın köpeklerin yanına gitmiş olabilir arkadaşlar. Ya iki ihtimal var yani. Ama gerçekten de iyi boğmuşlar arkadaşlar. Dürzü peşime gelmedi dünden. Dünden misal panzer çıktı geldi. O gelmedi değil mi deli kız? Değil mi kızım? Aferin sana. <clears throat> Akşam işte geldim arkadaşlar kontrole. Dedim haydut geldiyse içeriye tıkayım. Geldim baktım ki kulağı sallayıp duruyor. Dürzü dedim işte böyle gelmezsen peşime. Böyle elin uşağı da düver seni değil mi? Ha? Öyle İbo abin yanında olduğunda gitme. Vallahi millet kalabalık oldun mu <laughs> yıkarlar seni oraya. Kolay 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 da yıkıldığını sanmıyorum ama arkadaşlar yani %1 milyon yani %1 milyon çok kalabalık köpeğinin kavgaya tutuştu. Yoksa zor yani. Değil mi lan garip?
Açayım mı? Ha, sen de kapıyı kırmışsın lan. Sana helal olsun vallahi bak. Sana helal olsun. Dur. Bu kapıyı nasıl açacak oğlum? Dur bakalım. Ana, şuna bakar mısınız arkadaşlar? İşte her zaman anlatıyorum ya arkadaşlar. Köpek dediğin çok da dengesiz olmayacak. Nerede ne yapacağını bilecek. Hani ben hep söylüyorum ya. Köpek dediğin hemen gidip de dalaşmayacak. Bir tartacak, düşünecek. Ne olacak, ne bitecek, ben bu aradan sıyrılabileceğim mi gibisinden. Ama Haydut'ta bu yoktu. Haydut'u az çıkaralım. Haydut. Gel oğlum. Akşam bir kulağının orayı gördüm. Başka bir yerini görmedim. Şöylece bakın üstünden falan buralarından tutmuşlar. Direkt içeri kaçıyor zaten sinekten. Gel bakalım gel. Gel Dürzü. Dur elleme elleme abin elleme. Abin yaralı dur. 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 Dürzü ben sana kaç sefer dedim ki gitme dedim, gitme, gel buraya gel. Gel. Neyse içeride yatsın arkadaşlar. Onun orasına bir ilaç yapalım. Vay zibidi vay, vay zibidi vay. Sen niye getirmedin lan dünden abini? Ha? Böyle gelmezse, böyle oraya buraya giderse dayak yer işte. Dürzü. Hemen gitmiştir, o aralarına girmiştir arkadaşlar. Şimdi her zaman için bir de yanında ben varım. Ama şimdi yoğdum. Kim ben olmayınca da kalabalık sürüyle %100. Yani en aşağı iki köpek vardır yani. Arkadaşlar en aşağı yani bir tane olsa bir tane bu kadar olmaz. En aşağı iki tane köpek vardır. Yani dediğim gibi ben olduğumda isterse kalabalık köpek olsun. Bu kadar olmazdı ama Dürzü dünden bekledim gelmedi. Dedim gelir buraya yatar dedim. Zaten deli kız da boşta biliyorsunuz. Onunla beraber takılırlar dedim. Geri akşam da kafama takıldı dedim gideyim kontrol edeyim bunu. Geleyim içeriye bir koyayım dedim geldiyse dedim. Geldim, o da ablamgilin arabayı aldım da geldim. Dürzü kulağını sallayıp duruyordu işte. Ya dedim işte aklını başına toplasın. Yoksa böyle ha, o da ona bir ders oldu. Bir daha gidip girer mi öyle bilmediği yerlere? Girmez. Yoksa sıkıntı yani. Misal Bozo nerede ne yapacağını her türlü biliyor arkadaşlar. Yani Çekinmiş gibi durur. Veya kalabalık sürünün içine girdiğinde böyle tam böyle yani her şeyini açar. Gözlerini, kulaklarını, nereden ne gelecek, ne olacak, ne bitecek, her şeyi hesaba katar. Hesaba kattığında da ne oluyor? Bu sefer sıkıntı yaşamıyor. Hadi gir bakalım oğlum. Hı. Kur'an kuyruğunu çek. Abi dediğim gibi bir köpek tecrübe edinmediği sürece yani bunları yaşayacak. Bunları yaşamazsa olmuyor arkadaşlar. Bozo'yu buraya koyuyorum arkadaşlar. Sıkıntı yaşamasın diye. Gel Bozo. Gel oğlum. Gel. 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 Baboş. Elleme lan cürcü. Elleme tosbiyi. Bozo'yu isteyen arkadaşlar vardı. Ahanda kral. <laughs> Ama lan baboş. Aferin benim oğluma lan. Bak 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 bak. Kerata. <laughs> O an arkadaşlar görüyor musunuz? Annelerinin boyuna geldiler neredeyse. <laughs> Aha dürzüler ha. Aha dürzüler ha. Hançer. Hançer. Ulan panzer. Sen var ya sen. Sen çok tutuyorsun bak. Senin tuttuğun acıtıyor onları. Ha düzgün dur. Tamam mı? Kral. Babuş. Yapam yanıma. Yapam yanıma. Oh benim aslanım lan. Babasının oğlu. Arkadaşlar ayağı iyileşti. Sayılır yani. Tam değil ama iyileşti yani çok şükür. Kendine geldi yani. Bir daha kapıyı mapıyı kıracağız ama gerçi kapıyı artık içeri koymayacağım arkadaşlar Bozo'yu. Bozo artık tam krallığını ilan etti. Serbest. Çiftliğe geliyor, eve gidiyor, geziyor, tozuyor. Sıkıntısı yok çok şükür. Kafasına göre takılacak artık bundan sonra. Tamam lan dürzü. He? Baboş. Bozo. Bozo. Ölüme. Bozo yetişemedin bana lan atına. Ha? <laughs> O nasıl kaçıyor le? Değil mi lan? Aferin benim aslanıma lan. Aferin benim aslanıma lan. Panzeri görüyor musun panzeri? He? Boyunuza geldi boyunuza. Daha dünden kıçında pislik vardı bunun. Değil mi? Değil mi oğlum? Küçücüğüydü le. <laughs> Şuna baksana devriliyor şey gibi aynı. Dürzü. Tamam. Lan, öne lan, öne lan. Kral varken burada ses istemiyorum. Burada kral var. Ha? Kralınıza saygı duyun. Hayırdır? Hayırdır? Ben ne diyorum size? Kralınıza saygı duyun. Tamam mı? Ha? Bu sizin kralınız. Ha.
Dürzülük yapma. Dürzülük yapmayın. Ha. Bu kral var ya neler çekti bugüne kadar biliyor musun? Ha? Evet arkadaşlar. Bugün atımızı güzelce tımar edeceğim. Bazı arkadaşlar yazmışlar hani İbo fazla ıslatmadan sadece o pislik olan yerleri yumuşataraktan tımar et diye. O biraz mantıklı geldi bana arkadaşlar. O şekilde yapacağım. Yani komple yıkamayacağım arkadaşlar. Sadece o hayvan pisliğini üstünden biraz yumuşatıp tımarla dökeceğim. İnşallah hayırlısıyla. Yalnız gemi takanaca beni çok yoruyor arkadaşlar. Gemi taktıktan sonra sıkıntı olmuyor. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.